Arabesk müziğin kralı Müslüm Gürses evinin kapılarını ilk kez Televole'ye açtı. Fanatik Galatasaraylı olduğunu bildiğimiz Gürses'in keyfine diyecek yoktu. Sarı kırmızılı formayı giyince bir hayli duygulandı sanatçı.
Büyük mutluluk veriyor. Formanın kaç numara olmasını isterdim? Hollanda'ya attığı için o golünden dolayı bunun 9 numara olmasını isterdim.
Müslüm Gürses Galatasaray'ın şampiyonluğundan da emindi.
Galatasaray işi götürür diyorum ben artık. İşi götürür. Kaç? 6 puan taktık değil mi? Bizi en yakın 5 puan değil mi?
5 puan. 5 puan.
Gürseslerin evinde de ezeli rekabetin yaşandığı bir gerçek. Çünkü sanatçının eşi Muhterem Hanım da Fenerbahçe tutkunu.
Fenerbahçeli eşim. <laughs> Ben Galatasaraylıyım.
<laughs>
Onun namına da üzülüyorum aslında yani.
Ama ben dünya çapında bizim başarılı olmamızı istiyorum yani.
<laughs> Fenerbahçe de
Galatasaraylı Müslüm Baba'nın bu hafta Beşiktaş'la oynanacak kader maçı öncesi taraftarlardan bir isteği var.
kötü tezahüratı ben doğru bulmuyorum ya. Neticede kazanmak da var, kaybetmek de var.
Peki futbola bu kadar sevdalı olan Müslüm Gürses futbol oynamış mıydı?
Sağlam 2 numaraydım. Yani top geçer adam geçmez. Bayağı da şeyim yani kemik kıran filan <laughs> pozisyondayım.
Kemik Kıran Müslüm Baba çok özel röportajımızın sonunda Galatasaraylılara bir şarkısını yollamadan da duramadı.
Anam da sensin, babam da sensin, canım da sensin, cimbom bom. Aşkından içtim, kendimden geçtim, derdine düştüm, cimbom bom.
Arabesk müziğin kralı Müslüm Gürses evinin kapılarını ilk kez Televole'ye açtı. Fanatik Galatasaraylı olduğunu bildiğimiz Gürses'in keyfine diyecek yoktu. Sarı kırmızılı formayı giyince bir hayli duygulandı sanatçı.
Büyük mutluluk veriyor. Formanın kaç numara olmasını isterdim? Hollanda'ya attığı için o golünden dolayı bunun 9 numara olmasını isterdim.
Müslüm Gürses Galatasaray'ın şampiyonluğundan da emindi.
Galatasaray işi götürür diyorum ben artık. İşi götürür. Kaç? 6 puan taktık değil mi? Bizi en yakın 5 puan değil mi?
5 puan.
5.
5 puan.
Gürseslerin evinde de ezeli rekabetin yaşandığı bir gerçek. Çünkü sanatçının eşi Muhterem Hanım da Fenerbahçe tutkunu.
Fenerbahçeli eşim. <laughs> Ben Galatasaraylıyım.
<laughs>
Onun namına da üzülüyorum aslında yani.
Ama ben dünya çapında bizim başarılı olmamızı istiyorum yani.
<laughs> Fenerbahçe de
Galatasaraylı Müslüm Baba'nın bu hafta Beşiktaş'la oynanacak kader maçı öncesi taraftarlardan bir isteği var.
kötü tezahüratı ben doğru bulmuyorum ya. Neticede kazanmak da var, kaybetmek de var.
Peki futbola bu kadar sevdalı olan Müslüm Gürses futbol oynamış mıydı?
Sağlam 2 numaraydım. Yani top geçer adam geçmez. Bayağı da şeyim yani kemik kıran filan <laughs> pozisyondayım.
Kemik Kıran Müslüm Baba çok özel röportajımızın sonunda Galatasaraylılara bir şarkısını yollamadan da duramadı.
Anam da sensin, babam da sensin, canım da sensin.